Olarak irademizle mi kendimizi terbiye etmemiz, zulümden alıkoymamız insan için daha değerli bir şeydir? Yoksa öteki türlü mü? Elbette iradeyle. O halde hem insana kıymet vermek açısından hem de nihai olarak bu zulmü engelleyebilecek hukuk vazetmesi hem de ahiret düşüncesiyle mazlum olan insanları teselli etmesi söz konusu. Üçüncüye geldiğimizde, problem olarak baktığımızda bütün musibetler vesaire Allah Teala insanı dünyaya gönderdiğinde iki şeyle imtihan edeceğini söylüyor. Bir bütünlük içerisinde baktığımızda şöyle bir vaadi yok Allah Teala'nın. Sizi sadece verdiğim nimetlerden dolayı imtihan edeceğim demiyor. Allah Teala insanı sıkıntılarla da imtihan edeceğini söylüyor. Bu da normalde zaten vaka bu. Her şey böyle oluyor. Ya bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Mesela düşünelim ki Tanrı yok. Hasta olan insanlar hastalıklarının karşılığında nasıl tahammül gösterecekler? Herhangi bir musibetle karşı karşıya kalmış bir insan giden malı için ne düşünecek?
Mesela depremde evi yıkıldı.
Evet ama şimdi dine baktığınızda din buna diyor ki evet sen bunda suçlu değilsin. Senin herhangi bir dahlin yok. Bu senin başına gelmiş ise bunun karşılığında sana verilecek çok daha büyük bir şey var. E, aynı şekilde baktığımızda mazlum birisinin yakını, mağdur birisinin, maktul birisinin yakını din olmasa neyle kendisini teselli edecek? O halde mevzuya şöyle bakmak gerekiyor. İslam ve Kur'an neyi vaat etmiş ise, nasıl bir Allah tasavvuru varsa, ki bir şey ilave edeyim. Mesela Allah Teala evet rahimdir, merhametlidir ama aynı zamanda Allah adaletlidir. Allah insanları imtihan etmektedir. Şimdi bütün sıfatlarıyla beraber baktığımızda bir kişinin bir sıfatını alıp diğer sıfatlarını görmezlikten geldiğimizde doğru bir neticeye ulaşamayız. Dinden bahsediyorsak dini bir bütünlük içerisinde bakmamız lazım. Biz nasıl bir Allah tasavvuruna sahibiz? Evvela bizim Rabbimizdir. Bizi bu dünyaya imtihan için göndermiştir. Bizi genişlikle ve darlıkla sınlar. Çok önemli bir hadisi şerif. Sıkıntıların büyüklerini enbiyasına, yani önder olarak seçtiklerine verdiğini söylediği bir dinden bahsediyoruz.